Genceciktin oğlu. Genceciktin oğlu.
Tamam.
Ay. Ay.
Var mı başka bir arzunuz?
Ay. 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 Ay.
Mekanın cennet olsun yavrum.
Yavrum mekanın.
Nurlar içinde yat. Hakkını helal et. Bizim hakkımız helal olsun sana.
Mekanın incitmesin yavrum.
La ilahe illallah, huvallahu ekber, Allah.
26 Kasım 1997 tarihinde Taceddin ve Gülten çiftinin oğlu olarak Doğan Kızıl Ateş için Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Bu acı haberin hepimizdir ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Doğan Kızılateş 9 Kasım 2023 tarihinde
Biridirler diye buyuruyor. Şehidimiz Doğan kardeşimiz, Doğan Kızıl Ateşimizin iyi bir insan, iyi bir mümin, iyi bir asker olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Rabbim şehidimiz için duaya, cenaze namazı için uyun ha. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Fatiha.
Allahu Ekber. Allah'il hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La velillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.